Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Yolcu, 508 kanalına hoş geldiniz. Bugün Arife, Kurban Bayramı'nın Arife günündeyiz. Sabah şu anda 6.30. Ben her zamanki olan ulvi görevimi yerine getiriyorum ve şu arkadaşla beraber gezinti halindeyiz. Çamlık'ımıza geldik. Çamlık Parkımız var biliyorsunuz. Oradayız. Bugün sabah saatlerinde önce bir mezarlık ziyareti yapacağız. Sonra bize sürpriz yapıp gelen kardeşim Oğulcan'la eşi Ece'yi uğurlayacağız. Ve bayramın ilk gününü bekleyeceğiz. Benim annemle babam da şu anda İstanbul'da. Onlar da yarın dönecekler ama Ankara'ya değil, Fethiye'ye gidecekler dedemle beraber. Biz kalacağız İstanbul'da ama yalnız kalmayacağız. Niye yalnız kalmayacağız? Çünkü biricik yeğenimiz, teyzoş olan Beyza'nın yeni doğan yeğeni Sierra İsviçre'den bu akşam geliyor ve yarın onu görmeye gideceğiz. O yüzden de çok heyecanlıyız. Onu çok merak ediyoruz. Canlı canlı görmeyi tabii ki. Bakalım dolu dolu bir bayram bizleri bekliyor arkadaşlar. Umarım sizlerin de bayramı iyi geçiyordur. Yaklaşık 2 haftadır pek video atamadım, kusura bakmayın. Hem işler hem bu bayram öncesi hazırlıklar. Hepsi üst üste geldi. Mocha ile daha çok ilgilendik. Böyle YouTube kanalımızı böyle bir 5-10 günlük dinlenmeye aldık. Aynı şu anki benim bıraktığım sakal gibi. Tıraş olmadım. Sakallarımı dinlendirdiğim gibi daha iyi ve daha sağlıklı olsun diye YouTube kanalımı da biraz dinlenmeye aldım ki hem biraz izlemek istedim. İzlenmeler nasıl gidiyor? İşte YouTube'a video atmadan da YouTube beni öneriyor mu vesaire. O yüzden onu açıkçası takip etmek istedim. 100.000 plaketimiz geldikten sonra tabii ki biraz daha böyle ön plana çıktı kanalımız. Eski videolarımız daha fazla izlenmeye başladı. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olun. Lütfen artık olun. Dilim de tüy bitti yani. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu beğenin. Bizlere destek olun. Bunların haricinde de lütfen lütfen yorum yapın. Yorumdan para kazanmıyoruz arkadaşlar. Yorumdan sadece etkileşim alıyoruz. Bu etkileşimi alırken de ben istiyorum ki saçma sapan yorumlarla etkileşim almayalım. Merak ettiğiniz soruları cevaplayalım. Teşekkür ediyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben size son durumdan bahsedeyim. Vize işleri ne oldu yani? Şimdi vize işleri bizim 4 Temmuz'da belge teslimimiz var Schengen için. Onu bekliyoruz. Kısmet olursa Temmuz'un ortasında bir Fransa Tatil yapmak istiyoruz ama tabii ki şu anda vizelerin durumları ortada. Vizemiz onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Tam olarak öngöremiyoruz. Onaylanacağını düşünüyoruz çünkü bütün belgelerimiz tam, aslında şartlara da uyuyoruz. İnşallah olur. Amerika vizesi için daha önceki videomda bahsettiğim gibi süreç devam ediyor. Bununla alakalı da bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Yine red yiyeceğiz mi, yemeyeceğiz mi? Hani artık böyle dalga geçer gibi oluyor ama gerçekten de öyle yani. Hani biraz böyle red yemek şey oldu bize. Hani alışmış kudurmuştan beterdir derler ya. Öyle bir durum oluştu. Bakalım nasıl olacak. Tabii sizden çok fazla soru alıyoruz. Çok fazla konuyla alakalı yorum bekliyorsunuz benden ama her videomda sadece ben size bildiklerimden bahsedebilirim. Hani bilir kişi değilim, mutlaka profesyonel bir destek alın. Profesyonel bir danışmandan hizmet alın. Danışmanlara çok dikkat edin. Hani kendini her önüne gelen danışman ilan ediyor. Bu buradan bir kar amacı gütmeye çalışıyor. Bunların hepsine dikkat edin arkadaşlar. Şöyle kamerayı arkaya alayım, artık çok beni gördünüz. Evet, gördüğünüz gibi bence İstanbul'un en güzel semtinde oturuyorum. Burası Kireçburnu. Burayı bilen bilir daha önceki videolarımdan. Şöyle karşımızda 3. köprümüz var. Gün ağrıyor. Biz bu arkadaşla geziyoruz. Yüzünde salyasıyla beraber dolaşıyoruz. Şimdi şöyle de bir geniş açıya geçtikten sonra Moki'yi de şöyle bir güzelce bir görün. Ne diyorduk? Vizelerden bahsediyorduk, danışmanlardan bahsediyorduk. Vallahi arkadaşlar, bu süreci en yakından takip edenlerden biri olarak bu işin ne kadar stresli, ne kadar sıkıntılı olduğunu ben biliyorum. Ve Allah kolaylık versin herkese. Gerçekten bunun stresi çoğu şeyden daha kötü oluyor. Ama buradaki en önemli konu sabretmek. Hani sabrederseniz iyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz bir dönüş alırsınız. Ama bu bekleme süresi insanı yoruyor zaten. Şöyle bir bilgi var arkadaşlar elimde. Duyduğum kadarıyla Yunanistan Schengen vizelerini çok yönlü olarak yaklaşık 5-6 gün içerisinde sonuçlandırıyormuş. Bizim böyle bir oradan bir başvurumuz yok. Bizim başvurumuz Fransa'dan. Bu noktada direkt olarak ben hani Yunanistan'dan alın demem. Hani belki çok yönlü veriyor diye duyduk ama bu tek yön olabilir. Yani sadece Yunanistan'a giriyorsun ve Yunanistan'dan çıkıyorsun. Herhangi başka bir Avrupa ülkesine gidemiyorsun gibi de olabilir. Ama bizim şimdi bu Schengen vizesine bağlı olarak Fransa, belki hadi bir Yunanistan vizesine de başvurumuz olabilir. Olumsuz bir durum oluşması durumunda bir B planı olarak bunu da düşünüyorum. Ama biz şuna çok netiz yani bu yaz Türkiye'de değil de bir yurt dışında Mini bir tatil yapmak, bir zaman geçirmek istiyoruz. Yani normalde 10 gün bir planlama yapmayı istiyorduk ama mevcut güncel ekonomik şartlar buna izin vermedi. Vermiyor da. Onun için açıkçası tabii ki canımız sıkkın ama yani biz 2 günde olsa bunu yapmak istiyoruz. 2-3 günlüğüne de olsa bir Fransa, işte 3-4 günde de olsa bir böyle Yunanistan yapmak istiyoruz. İnşallah kalbimize göre olur. Sizlerden de beklentimiz arkadaşlar, hani sizlerle beraber biz her şeyi göstermek, sizlerle her şeyi paylaşmak, sizlerle bu süreçleri en doğru ve en yaşanabilir tecrübelerle aktarmak istiyoruz. O yüzden de YouTube kanalımız hızlı büyüdü zaten. Sizler de bizlere destek oldunuz. Çok teşekkür ederim. Ama bu destek tek başına yeterli değil. Abone olmak tek başına yeterli değil. Videolarımızı izlemeniz bizler için kıymetli. Hani videolarımızı izlerseniz sonuna kadar, videoyu beğenirseniz, kanal biraz böyle eli yüzü düzgün bir para kazanınca biz daha çok seyahatler yapabilir. Merak ettiğiniz soruların cevaplarını eğer bize bir maddi külfeti varsa daha rahat karşılayabiliriz. Ha, YouTube'dan çok kazanıyor musun abi dersen çok kazanmıyorum, açık açık da söyleyeyim. Hani genel olarak bizler YouTube'dan kazancımızın bütün çoğu gelirini bir dönem depremzedeler için bağış olarak kullanıyorduk. Bir dönemde de Mocha'nın giderlerini karşılıyorduk. Şimdi Mocha'nın giderleri de arttığı için, yani şöyle arttı, mama fiyatları vesaire arttığı için hani şu anda Mocha'ya çok zor yetiyor. Yani sizin izlemeleriniz, beğenmeleriniz aslında Mocha'ya mama olarak geri dönüyor. Mocha'nın sağlık ve diğer konulardaki giderlerini karşılıyor. Daha fazla kazansak daha fazla bir yatırım yapıyor olacağız. Bu arkadaş da sizlere sağlıklı olduğunu gösterdikten sonra gördüğünüz gibi maşallah var. Hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, akranlarımın yanaklarından öpüyorum. Sevdiklerinizle daha nice güzel, keyifli bayramlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.